Herkese merhaba. Dopamin TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli ancak çok da enteresan, farklı bir şahsiyet konuğum Hıdır abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk oğlum.
Programımızı şenlendirdin. Bu arada Hıdır abi dedim.
Ben o şenlik bana ait.
Ben Ecevit abi mi diyeyim, Hıdır abi mi diyeyim bilemedim.
Evet. Bana sen girebildiğin gibi söyle.
Hemen bir <laughs> şöyle, Hıdır abi benim ilkokul yıllarımdan beri yetiştiğim mahallede kıymet verdiğimiz, sözünü dinlediğimiz abilerimizden birisi. Ben hep Ecevit abi diyebilirdim kendisini. Bu sene Hıdır abi olduğunu anladım. Bunu size kendi dilinden anlatacağız inşallah. Abi şeyden başlayalım mı? Hani nerelisin, nerede doğdun, nasıl başladık?
Ben Tunceliyim. Ovacık'ta doğdum.
Evet.
Tefsiri Köyü. 19 aslında doğumum, yani o zaman bildiğim doğumum 1957.
1957.
Evet, fakat biz mahkeme kanalıyla nüfus için müracaat ediyorsun, doktora gidiyorsun. Doktor muayenesinde 61 doğumlu çıktı. Kemik muayenesinde.
Bir dakika, bir dakika abi, normal doğumda sen Tunceli'de doğdun.
Evet.
1957'de.
Evet.
57'de doğduğunu zaten kimliğinden falan bilmiyor musun? Yazmıyor mu zaten doğum yeri?
Kimliğim yok zaten benim.
Nasıl kimliğin yok abi?
Bayağı kimliksiz adamım.
Şimdi izleyicilerimiz bilmiyor. Şok üstüne şok.
Şöyle, eğer yok, kimliğim yok.
Sen şimdi 57 doğumlusun ve kimliğin yok mu abi?
O gün bugün kimliğim yok. En son bir davadan ötürü mahkemeye çıktım. Savcı beni sevk etti.
Yaş tespitine.
Yaş tespiti kimliğin verilmesi için nüfus müdürlüğüne sevk etti. Ben gittim, hepsini oldum. Yaş tespiti yapıldı. Yalnız yaş tespiti 61 doğumlu çıktık orada.
61 doğumlu hastaneye göre.
Evet, öyle dedi. Tamam dedim. Ya olsun da dedim, versinler kimliğimi de 50 doğumlu desinler.
Abi ben şimdi şurayı anlamadım. 57 yılında doğan birisi. Hani bir sene, iki sene, üç sene bunlara şahit olduk. Yani yaşı biraz büyük olabiliyor veya vefat etmiş bir çocuklar oluyor, onun kimliğini onun üzerine aktarabiliyorlar da.
Yok, benim kimsenin aktarma yok.
Ama senin hiç kimliğinin çıkmaması ve kaç sene oluyor abi?
57 senedir kimliğim, 68 senedir kimliksiz geziyorum.
Yani 68 senedir kimliksiz yaşıyorsun. Abi bu sebebi ne yani? Niye kimlik çıkartılmamış sana? Kim kimin sorumlu?
Şimdi babam sorumlu.
Mesela baban mı kimlik çıkartmamış? Baban kimlik çıkart...
Babam sorumlu. Tabii ben kalkıp el alemin nüfus müdürlüğüne çıktım. Aslında dedim sizin dedim boşuna çıkıyoruz. Çünkü babam ölmüş, ölümünü bildirmemişler. Yani nüfustan düşüyor ya.
Bir dakika abi, şimdi ben yine anlamadım orayı. Baban sana kimlik çıkartmadı, köyde doğdun sen.
Evet.
Bunun bir gerekçesi, bir sebebi. Sen babanla bunu konuşmadın mı? Atıyorum aklım ne zaman basar bir çocuğun? Ne bileyim 12 yaşında, 13 yaşında biraz bu işleri...
15-17 yaşında söyledim dedi, tamam çıkarız dedi.
Tamam.
Gittik Elazığ'daydık o zaman, çıkaracak diye. Biraz ortalık karışıktı.
Siyasi olaylar mı vardı?
Ben çıktım, terk ettim orayı. Yani hani etmem gerekiyor. Daha doğrusu hiçbir şeye karışmamak için. Geldik İstanbul'a. İstanbul'da da işte 80'den sonra yakalandım.
80'den sonra ne oldu abi, anlamadım.
80'de yani kimlik için gittik şeye. İşte çıktıktan sonra müracaat ettik.
O dönemde bir,
Siyasi bir şeyin vardı sanırım.
evet, işte, evet.
Problemin vardı. Bir taraftın o siyasi şeylerde, bir taraf tutuyordun.
Taraftım evet. Bir taraf.
Dolayısıyla kimlik çıkartalım baba dediğin yaş 16-17 yaşlarında bu döneme denk geldi mi?
Ya o zaman yok, o yok, o döneme gelmiyor. Çünkü 15-16 yaşında henüz 15 yaşında çocuğum, ben kimin ne olduğunu, yani neyin ne olduğunu bilmeyen biriydim. Bu kimlik müracaatı o zaman da başladı. Fakat ne olduysa hep gittim. Babam yoktu. Babam, vallahi bilmiyorum, ben son duyduğumda 22-23 yaşında gördüm.
Baban neredeydi abi bu arada? En son kaç yaşında gördün sen babanı?
Zaten gördüm yine kimlik meselesi açıldı gidip savcılığa ya da nüfus müdürlüğüne. İstanbul'daydım. <clears throat> Çıkıp kimliğin çıkamasını istedim. Tamam dedi, bir baktım ortadan yine kayıp.
Baban değil mi?
Bir duydum ölmüş.
Nereden duydun abi öldüğünü?
Birisi söyledi işte
Memleketten birisi mi? Bir tanıdık, bir akraba.
memleketten biri. Fakat bunların cenazesini bulmamışlar.
Bulunamamış cenazesi.
Bulunamamış. Beraber bulundu arkadaşlar.
Hala gayip mi abi? Yani 40 seneye aşkın süredir kayıp gözüküyor.
Ya kayıp adam. Kayıp.
Ölümü kayıtlara işlenmemiş.
Ya ölümüne düşmemişler. Bildirmemişler, düşmemişler. Kim o ölümünü bildirmedikleri için de benim o babamı bulup getirmem lazım. Ya ben nereden bulayım?
Şimdi şunu anlıyorum abi ben. Şu an müracaat ettiğinde ben 68 yaşında bir adamım. Yıllardır kimliğim yok. Gençlik yıllarımda kimlik çıkartmak için mücadele ettim ama siyasi olayların olduğu Türkiye'nin ciddi bir sorun yaşadığı kaos ortamına denk geldi. Başaramadık kimlik çıkartmayı. Bizim de bir siyasi tarafımız vardı. Biz de biraz olaylara karıştık ve bu kimlik meselesini erteledik ama bugün geldiğimiz noktada bir kimliğe ihtiyacım var kardeşim. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bana kimlik ver dediğinizde nüfus müdürlüğü veya savcılıklar veya mahkemeler size diyor ki babanız sağ.
Evet.
Kayıtlarda sağ görünüyor. Dolayısıyla babanızın gelip evet bu benim oğlumdur deyip kayda işlemesi lazım.
Amcam çocukları geliyor. Mesela onlar söylüyorlar amcam çocuğu. Fakat yani ben kimseyi suçlamıyorum. Yalnız şurada yok. Nüfus müdürünün suçu var. Başka şimdi bir insan birini suçlayabilir. Ama ben önce babamı suçlarım. Ya suçlu.
Peki başka babanızın dışında abi şey yok mu?
Yok. Başka kimse yok.
Sağ yaşayan bir yakın akraba.
Yok. Hepsi var. Amcam çocukları var. Yani burada İstanbul'da olanlar var.
O zaman oradan alalım abi. Şimdi sen yakın bir zamanda ciddi bir rahatsızlık. Bu arada Beyoğlu'nda yaşıyordun.
Evet.
Benim de çocukluğum Beyoğlu'nda Ömer Hayyam Mahallesi'nde geçti. Zaten biz seninle oradan tanışıyoruz.
Biliyorum.
Yaklaşık 40 senedir tanışırız.
40 senedir.
Ben seninle görüşmediğim uzun bir süreç oldu. O süreçte de hep böyle beynimde, aklımda adaletin temsilcisi bir abimiz, mahalledeki bir büyüğümüz, haksızlığa karşı duran bir abi olarak hep gördüm seni.
Ben hala duruyorum o.
Şimdi şöyle bir şey yaşadık. Yine aynı dönem benim çocukluğumun abilerinden bir abimiz, hatta ismini de söylememizde sakınca yok, Selim abi. Beni aradı. Dedi ki ben Ecevit olarak hep seni bildiğim için o Ecevit meselesine atladık.
Evet.
Ona da bir değiniriz. Ecevit abin dedi felç geçirmiş.
Nasıl olur ya? Evet, felç geçirmiş dedi.
Felç yaptı.
Beynine zannediyorum pıhtı atmış dedi. Evet. Kendisini dedi hastaneye kaldırmışlar. Daha sonra Darülaceze'ye yatırmışlar. Yürüyemiyor. Dedim abi ziyarete gidelim. Biliyorsun öyle geldik. Bu durumu, bu yaşadığın süreci bizimle paylaşır mısın?
Şimdi evde kalktık, misafirim vardı. Kahvaltı hazırlıyordu. Çaydanlığı aldım geldim, böyle masaya koydum, düştüm.
Olduğun yere yığıldın, düştün.
İyi oldum, öyle kaldım. Beni çocuk sırtına alıyor, götürüyorlar.
Tabii sen bunları hatırlamıyorsun.
Tabii hatırlamıyorum. Gidiyoruz, alıyorlar beni. Komadayım. Şeye alıyorlar tabii.
Yoğun bakıma.
Yoğun bakımda. İşte epey zaman geçiyor. Kendime geldim. Kalktım yani. Kalktım ama yürüyemiyorum yani. Ben sordum dedim. Sağımda mı aldım, solumda mı aldım? Artık sağ solu kaybetmiştim. <laughs> Dedi ki sağından.
Sağı solu kaybettin mi abi?
Ne?
Sağı solu kaybettin mi?
Kaybettim. İkisini de birden kaybettim.
Tamam. Peki.
Dedim, dedi sağından aldım. Dedim Allah'a çok şükür. Çünkü sağ iyileşebilirsin. Yani ayağa kalkabilirsin, yürüyebilirsin, kendi işini yapabilirsin. Ne bileyim yani şey değil yani.
Bu bildiği, yani önceden bildiğin, duyduğun sağ tarafa felç olursa biraz daha kolay atlatılır.
Evet, kolay da
Sol tarafa felç vurursa kalkamazsın.
kalkamazsın der yani.
Evet. Dedikleri için sevindin yani sen.
Dedik, sevindim. Ben.
60 yaşının üstünde bir kişinin 3 seneden önce adım atamaz, ayağa kalkamaz dediği bir yerde sen azmettin. Zaten seni ben azimli ve direnişçi bir ruh olarak görüyorum. Ve başardın, ayağa kalktın, yürümeye başladın. Bunu neye borçlusun abi? Ne düşündün ya? Nasıl yaptın bunu?
Şöyle orayı da anlatayım. Ben Darülceza'da yatalaktım. Bunu açık söyleyeceğim. Yani eğer bunu görürlerse, seyrederlerse, seyretsinler, ben söylüyorum bunu.
Sen orada yaşadın sonuçta. Evet.
Bir hasta bakıcı iki işçinin 50'şer lira parasını aldı. Dedi ki size dedi kekmek getireceğim. Ben de onu takip ettim.
Ben onu biraz ayrıntılandırıyorum daha net anlaşılsın diye abi. Şimdi hasta bakıcılık görevi yapan birisi Darülaceze'de iki tane yatalak hastanın 50'şer TL'sini alıyor ve diyor ki bunun karşılığında ben size kek getireceğim.
Evet, evet, evet.
Hani canları kek mi çekmiş hastaların?
Alacağım diye. Yok. Bu adamlar zaten isteyemez. Ali Deniz var. Spastik hastası.
Evet.
Yani kalkıp bir şey konuşamaz, dili yok, isteyemez. Biri o.
Sen de aynı koğuştasın bu arada değil mi?
Aynı İbrahim dayı var, Malatyalı, Erzincanlı, 90 yaşında.
Aynı koğuşta.
Artık şey bitmiş yani.
Evet.
Bunlar
Onların parasını aldı bu hasta bakıcı. Kek getireceğim size diye çıktı. Buyur abi devam et.
getirmedi. O günden nöbetçi değiller.
Sen de bunlara şahit oluyorsun.
Şahit oldum. Dedi oldum ama 50 bin 50 lira için dedim böyle dedim şerefsiz adam. Ben de kek mi? Ben isterim yeter ki burada huzur olsun biliyorsun. Bunlardan da gönlü olsun. Kek istiyorlar ya.
Devri gün oldu. Onlar nöbetçi değil, başkası nöbetçi geldi. Dedim ki abi şurada şu al şu 100 lira dedim. Kek, bisküvit ne varsa dedim al dedim. Yarısını oraya yarısını buraya. 50 lira oraya 50 lira buraya. Ben hani şey olarak ondan sonra kalktım. O Ali'ye yemek veriyorlardı. Spastik bir hasta. Dili yok, ağzı yok, konuşamıyor. Ya bir işte gülmeyi bile bizden öğrendi. Ben onunla uğraşa uğraşa gülmeyi bile öğrendi. Sabah kalkıyordum, ilk gün onu doyuruyordum. Kendimi doyurmuyordum, onu doyuruyordum. Çünkü o daha benden mi kötü? İsteyemiyor bir şey, yiyemez onu. Dedim bundan sonra her şey bana ait. Bana dedim aylık veriyor bunlar dedim. Aylık Ali'nin aylıklı giderdim o parayla işte yani söyleme sahip meyve getirdim her çeşit ama.
Ben şunu anlıyorum abi, sen orada yatalak koğuşunda yani felçliler koğuşunda hasta olmana rağmen senden daha zor durumda hiç kımıldayamayan, hiç tutunarak bile ayağa kalkamayan ya da konuşamayacak durumda olan kişilere üzülüp kendi devletin sana tahsis ettiği, devlet sana nasıl maaş tahsis ediyor orası ayrı bir şey. <laughs> Kimlik vermiyor ama maaş tahsis ediyor. Onları da onların ihtiyaçları için kullanıyordum ve onlara yardım ediyordum. Ben öyle biliyorum.
O Ali'ye bilhassa Ali'ye. Çünkü Ali'nin benim
Niye seni çok etkiledi Ali? Yani orada hastalardan bir tanesinin ismi Ali. Spastik, konuşamıyor, yürüyemiyor.
yürüyemiyor. İşte çok etkiledi.
Ama o seni çok etkiledi. Sebebi ne abi?
Ne bileyim abi ben.
Düşündüğün zaman acaba Ali kaç yaşlarında?
Ali 50 yaşında, 51 yaşındaydı. Şu anda 52 yaşında. Şöyle ya dedim Ali ben kalktı, ben de onu düşünüyorum.
Biraz ona bakmak için duyduğun azimden mi sen daha hızlı ayağa kalktın acaba abi? Abi ben seni 40 senedir yaklaşık tanıyorum ve benim için hep sorduklarında veya konuştuğumda senden bahsedildiğinde hep Ecevit abi, Ecevit abi, Ecevit abi. <laughs> Benim için sen Ecevit abisin. Ama şimdi Hıdır Solgun değil mi soy isim? Hıdır Solgun oldun. Abi 40 senelik Ecevit nasıl oldu? Hıdır bize bunu anlat bakalım. <laughs>
74'te İstanbul'a geldim.
Evet.
75 mi? 75'in sonu yani 76 diyelim. Ecevit'in toplantısına gitmiştik.
Rahmetli Ecevit'in toplantısına gitmiştin, evet.
O zaman tabii Ecevit'i tutuyoruz tabii. Ve bir de işte birisi Ecevit dedi ama kimin dediğini hatırlamıyorum. Bir arkadaşım biri ismi Ecevit dedi. Öyle kaldı.
Senin ismin mi Ecevit olsun dedi. Nasıl oldu?
Ya dedi Ecevit dedi. Ecevit ismi o ona söyle, ona kaldı gitti.
Ha, seni tanıştırırken mi Ecevit diye tanıştırdı? Nasıl oldu? Anlamadım tam.
Yo isim çağırdı dedi, Ecevit sen Ecevit'sin dedi.
Bundan sonra Ecevit'sin.
Bundan sonra dedi. Ondan sonra Ecevit dedi, öyle gitti yani hiç.
Senin de hoşuna gitti.
Ve ben de hoşuma gitti.
Neden? Ecevit'i sever miydin ha?
O zaman Ecevit'i seviyordum. Diyorum sana her dönemde insanın gençliği döneminde gençken ateşli bir oluyorsun.
Bu her insanda var yani atılgan, gözü pek.
Evet.
Ben buraya saldırayım, bunu saldırayım ama yeterli değil abi.
Doğru bulmuyor musun şu an peki bu hani o deli dolu siyasi düşünceler veya ideolojiler uğruna yapılan gençliğin o ateşli tarafı dedin ya. Zaten onu soracağım. Sonra Ahmet Kaya'ya bağlayacağız. Dur, Ahmet Kaya geliyor.
Şimdi
Şey diyeceğim abi, gençlere, bu ideolojisi olan gençler oluyor veya kendiyle ilgili, toplumla ilgili hedefleri oluyor.
abi şimdi ben bir örnek vereyim.
Bir tavsiyen, şeyin var mı? Nasihatın var mı?
Gezi Parkı'na çıktım.
Gitti mi Gezi Parkı'na bu arada?
Gittim, baktım toplanmışlar, gençler böyle toplanmış. Dedim ki helal olsun size. Sizi takdir ederim dedim. Ama dedim yani işi başarırsanız o zaman sizin ayaklarınızı öperim. Neyse aradan geçti bir hafta.
Orada senin bir lafın vardı ya, bana bir yerde söylediğin diye hatırlıyorum. Başarırsanız kahraman olursunuz.
Ve başarırsan kalan olursun işte.
Başaramazsan hiç olursun.
Hiç olursun, hiçsin dedim. He. Bak dedim 12 Eylül'de dedim ne oldu? Ne oldu dedim.
Olan kime oldu?
Olan kime oldu?
Bir nesli kaybettik.
Bir kaybettiğimiz insanlar vardı, işkencede öldürülen insanlar vardı. Yahu her şey yapıldı. Ne oldu dedim.
Kim kazandı? Kimse.
Yine dedim kazanan onlar.
Gençlere tavsiyelerin, nasihatların var mı abi bu?
Abi
Yaşadıklarından çıkardığın sonuçla ilgili. Hani sen diyorsun ya gençken ben siyasi
gençler şimdi hakkı var, kendi haklarını arayabilirler. Tamam mı? Dünyanın neresi olursa olsun, neresinde olursa olsun gençlerin, üniversiteleri gençleri olmadığı sürece devrim yapamazsın. Bir ülkede değişim yapamazsın. Çünkü o ülkede gençler öncüdür. Fakat yani bizim ülkemizde gençler eğer bu insanlara inanıp da sokağa çıkıyorlarsa ya ben önermiyorum abi.
önermiyorsun.
Çünkü gençlere yazık. Ben sağlamdım, bir güne bir gün gitmedim. Kalktı bir tane milletvekili dedi ki o istiyor. Siz bu sokakta dedi işte sokağa senin sözün geçiyor, millete söyle oy versin bize.
Sözün geçiyor muydu senin sokak?
Ya sözün nedir işte yani bir şey söylüyor de yani ben o millete bakıyorum. Ya hayatta mı yapmam? Dedim niye dedim? Dedim siz dedim pandemidir nedir onda dedim.
Pandemi.
Buradaki insanlara biz de burada burada iyi olanlara verdiniz. Diğer garibanlar hepsi harcadı.
Haksızlık yaptınız dedin yani. Abi küçüklüğümde sana baktığımda yani anılarımda bir Ahmet Kaya var. Sen de seninle benim severek dinlediğimiz rahmetli sanatçımız.
Evet.
En sevdiğin parçası hangisi abi?
Abi en sevdiğim değil, bütün parçalarını seviyorum.
Var mı böyle öne çıkan çok dinlediğin bir parçası var mı?
Onun çok dinlediğim bir parça, en sevdiğim parça Beni Burada Arama Anne.
Şafak türküsü.
He, onu çok severim.
Allah rahmet eylesin. Öldüğü gün ben ağlamıştım yani.
Ya abi ağlamayacak ne Vallahi abi öldüğü gün ben yine o gün rahatsızdım.
Sen ağladın mı?
Televizyonda açmıyordum. 3 gün sonra arkadaş dedi ki Ahmet Kaya rahmetli olmuş. Hadi başlarsın da ben dalga geçiyorsun dedim.
Ha, şaka yapıyor zannettim.
Ya ben çünkü biliyordum, Ahmet Kaya'yı dinliyordum. Dedi vallahi Almanya'da olmuştu. Aşağıda cezası kalkıyor. Allah rahmet etsin dedim. Ben ne diyeyim abi?
Abi sohbetimiz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Ayağına sağlık. Söylemek istediğin, toparlamak istediğin bir şeyler var mı? Şimdi şu sıralar herhalde kimliğini vermeye karar vermiş devlet herhalde.
Vallahi abi ben
Ölmeden önce bu adamın kimliğini verelim demişler değil mi? Mahkeme kararı çıkmış.
Darülceza'dayken fotoğraflarımı falan çektiler. İşte benim eve gelmiş de oradan tebligat herhalde.
Tebligat gelmiş herhalde ya da.
Dedi nüfus müdürlüğüne çıkacaksın dedi çarşamba günü. Ben tamam dedim. O zaman herhalde dedim ben memlekete giderim.
Abi inşallah kimliğini çıktığı zaman bununla ilgili kimliği gösteren bir fotoğraf veya bir program yaparız. Kısa bir <laughs> video çekeriz.
İşte o zaman da olur.
Kutlama yaparız değil mi abi?
İşte ben teşekkür ederim abi.
Abi ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Beni mutlu ettin.
Sen de beni mutlu ettin.
Ecevit abi. Ecevit abi.
Acayip, en güzel acayip.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol abi.
Sağ ol abi, sağ ol.